İnişli çıkışlı grafikler var. Gece gündüz uyumayan ByKush burada. Analizler, öneriler takibe alsan sevindirir ByKush biliyor valla. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. ByKush`un önerisi geç olmadan koş. Kaliteli analizler ByKush`ta hep bol.
Kripto Akademi'den herkese merhaba, ben ByKush. Evet dostlar, Bitcoin tarafında tekrar grafik yeşile dönmeye başladı. Dün itibariyle şuradaki mumu yeşile çevirdik ve bugünkü açılışımız buradaki direncin üzerinde oldu. Buna sebep Powell amcamız oldu. Dünkü bir konuşmasında Bitcoin'i altına benzetti, altınla karşılaştırdı. Yani Bitcoin'in harcanacak bir para birimi değil de saklanacak bir altın gibi lanse etti. Bununla birlikte fiyat kendini birden doksan dokuz bin dolarlarda buldu. Bunun daha devam etmesini bekliyorum. Daha doğrusu Bitcoin tarafında Aralık ayında bir pik daha bekliyorum. yüz iki bin doları ya da yüz on iki bin doları görmeye sebep, e, bu Powell amcamızın konuşması olabilir. Kendisine çok teşekkür ediyorum bizi burada desteklediği için ayrıca. Ama aslına bakarsanız bizi desteklemek için değil de C I A'nın elindeki Bitcoin'ların satılması için birazcık fiyatı yükseltiyorlar diyebilirim. Hatırlayın, dört saatliğe hemen geliyorum. Burada bu bölgelerde bir, e, düzeltmenin gelebileceğinden konuşmuştuk. Ve bulut o kadar ince ki buradan normal bir salınımla kendisini aşağı bırakması gerekir. E, gördüğünüz üzere bu kadar aşağı bir fitil attı. Yani buradan aşağı kırılım gelmedi. Tekrardan toparlanmaya başladı fiyat. Powell amca da bugün fiyatı yukarıya gönderdi. yüz iki bin dolar burada Fibo dirençlerinden biridir. bir nokta altı yüz on sekiz hem de, yani güçlü bir nokta. Yani önümüzdeki günlerde bu değeri görme ihtimalimiz oldukça yüksek. Ama C I A'nin elinde daha satılması gereken on bine yakın bir Bitcoin var. Muhtemelen de zaten bu fiyatı o yüzden yukarı götürüyorlar. Nasıl bir danışıklı dövüş anlatamam. Ve bu yamyamlara paranızı kaptırmamamız için Bitcoin tarafındaysanız lütfen stopla takip etmeyi unutmayın. Onun dışında X R P'de güzel bir gelişme var. Bildiğiniz üzere X R P'de dört Aralık'ta R L U S D'nin lansmanı olacaktı. Bu yükseliş de zaten o haberin, e, fiyatlanması ve, ve fiyat dördü itibariyle tekrar bir düşüşe geçti. Bu da çok normal. Bu yükselişin kar realizasyonu söz konusu. Biz de öyle yaptık. Ee, biz de boş durmadık tabii ki. Hatta burada küçük bir de hikayemiz var. Hem stratejiyi birazcık daha iyi anlayabilmek için, e, gelin bu noktayı birazcık daha açalım. Bu konuyu anlatmak için öncelikle BitTorrent'e geçiyorum. Ee, mini boğa öncesinden trade bütçemi tekrardan belli coinlere dağılım yapmıştım. Burada da şu noktada bir buçuk milyar kadar BitTorrent alımım olmuştu. Ee, elimde biraz bütçe kalmıştı. Bunu tamamen bu noktaya ayırmıştım. Çünkü BitTorrent'ten daha öncelerde güzel kar yapmıştım. Burada biraz fazla risk almış oldum ama grafik nedeniyle oldukça harika bir noktadaydık.
Daha tam bulutun geçilmesine yakındı ve bulutun geçilmesiyle beraber yaklaşık bir ay sonra mini boğada ilk sıçrayan coinlerden biri olmuştu. Tabii burada yatırdığımı çok hızlı bir şekilde tekrardan çıkış yaptım. iki x ile çıkış yaptım. Halbuki daha gidecek gibi de duruyordu ama maksat trade'i hızlı bir şekilde başlatmak ve buradan kar alıp hareketi gelmemiş olan diğer coinlere dağılımı yapmaktı. Daha sonra bu noktadan da, e, bir X daha yapıp şu tepe değerleri geldi. Bu beni hiç üzmedi. Tabii ki o anda ah keşke diyor insan içinden ama gerçek anlamda bizim stratejimizde böyle üzülmelere gerek yok. Birazdan nedenine geleceğim. Görmüş olduğunuz gibi buradan çıkardığım karla X R P, X L M, Matic, şimdiki ismiyle P O L ve A R P A almıştım. X R P ve X L M şimdi çok güzel yürüdüler. Onlardan da tekrar kar aldım. BitTorrent'den gelen parayı tamamen burada X R P'ye yatırdım. beş yüz kırk iki adet alaraktan altmış üç sentten üç yüz kırk üç dolara mal etmiştim bunu. Bunlar da benim diğer, e, aldığım karları buraya ilave etmemdir. Derken bugün güzel bir sıçrayış geldi ve orada yatırmış olduğum bugün beş yüz adetini bin yüz yetmiş beş dolara satmış oldum. Buradaki bin yüz yetmiş beş dolarlık karın bana aslına bakarsanız maliyeti sadece yüz yetmiş dolar civarıydı. Çünkü bakın şurada zaten BitTorrent'ten iki x yaparaktan almıştım bunu. Burada alış fiyatım üç yüz kırk üç. İşte BitTorrent'ten iki x ile aldığım için bunu da yarıya böldüğümüzde nereden baksanız yüz yetmiş dolara mal etmiş olduk. Şimdi ise burada fazladan bir bin dolar kazanmış olduk. Onu da başka, e, projelere dağılım yapmayı düşünüyorum. Önemli bir konu daha var. X R P geçen, e, büyük boğada ciddi anlamda tökezletmişlerdi. Bu boğada çok güzel değerlere gelmesini bekliyorum. Şu anda piyasa X R P'de fiyat arayışı içerisinde. Biz bir sonraki istasyonunu zaten bir önceki videomuzda vermiştik. Neredeydi o? Ha, makrolardaydı. Pardon, hemen açıyorum. Bakın burada da görmüş olduğunuz gibi X R P'nin bir sonraki, e, önemli istasyonu üç dolar altmış üç sentlerde olacaktır. Burayla da bitmeyecek. Bundan sonra da yukarıya gidecek ama, e, geçen yıllarda X R P için on dolar konuşuluyordu ya. Belki on doları bu turda tamamlama ihtimalimiz olabilir. Yani bu büyük boğada. O da ne zaman diyelim, işte bu iki bin yirmi beşin ortalarına kadarki süre içerisinde tamamlamasını beklerim. Belki bu R L U S D sebebiyle, e, birazcık daha erken de bu hedefler gelebilir. on dolara kilitlenmeyin. T P iki ile gidelim. Ondan sonra stopla takip edelim ki silkelenmeyelim. Diğer bir nokta şu olabilir. Burada yapmış olduğum satışı eğer fiyat kendisini biraz daha aşağı salıyorsa tekrardan buradan mal toplayıp, e, miktar arttırabilirim. Bunu şu zaman yaparım, eğer uzun vade sepetimde X R P yoksa bu şekilde mevcuttaki X R P adedimi çoğaltmış olabilirim. Ama ben burada başka bir yol seçeceğim. Ben burada aldığım karı daha henüz haftalıkta bulutun hemen dibinde, hemen bir tık üstünde olan coinlara dağıtmayı daha iyi buluyorum. Çünkü bir üç dört x de oralardan gelecek. Dolayısıyla bu meblağları birazcık daha katlamış olacağım. İşte o yüzden söylüyorum. Eğer bir yerde satış yaptığınızda ve fiyat daha da yukarılara gidiyorsa, ki burada da öyle olmuştur. Bakın ben burada bir yetmiş dokuzda kar realize ettim. Önemli bir direnç noktasına geldiğimiz için. Ama orada aşağı salmadı, devam etti. Tamam, bu turda elenmiş oldum. Yani buralardan tekrar gidip toplamadım. Ve mini boğanın bitmesini ve F E D'in artık düzeltme yapmasını bekledim. O yüzden girişlerimi tekrar bu bölgede yaptım. Ve bakın bu bölgede yine X L M'den gelen karı değerlendirdim. E, kademeli bir şekilde değerlendirdim. Mesela burada bir iki yüz elli adet toplamışım. Daha yukarıda, e, birazcık daha fazla miktarlar topladım. Ve bu şekilde F E D tarafında yeni boğasına hazır bir şekilde bekliyorum. Bakın haftalıkta ise bu tamamen bulut hizasında ve bunun kırılımıyla beraber belki bir tur daha burada dalgalandırabilirler. Benim için süreci hiç önemli değil. Bu bulutu geçmeyle birlikte yeni yukarıya hacimler kazanmasını beklerim. O yüzden söylüyorum, lütfen, e, gereksiz şeylere takılmayın. Kar realize etmeye çalışın. Aldığınız karı hareketi gelmemiş olan haftalıkta özellikle buluta, e, baz alaraktan tekrardan dağılım yaparsanız, eğer olur da Bitcoin'de sert bir geri çekilme olursa, bakın böyle işte D O G çok güzel yol aldı. Burası geri çakılacaktır. X R P geri gidecektir. X L M geri gidecektir. Ama siz karlarınızı yol almamış olan coinlere dağıttığınız için onlar çok ciddi anlamda gerilemeyecektir. Bu şekilde de bütçenizi korumuş olacağız ve yeni döngüde, yeni turlarda, yeni yükselişlerde karımıza daha fazla kar atmış olacağız. Onun dışında Şebnem Hanım'ın tekrar cumartesi için bir uyarısı var. Cumartesi günü altcoin'ler tarafında tekrardan güzel bir alım fırsatı olabilir demekte. Eğer altcoin'lere dağılım yapıyorsanız kenarda bu tip durumlar için bir miktar nakit deposu bulundurmak çok ama çok önemli olur. Ya sepetinize yeni bir coin ilave edersiniz ya da sepetinize yaptığınız alımları eğer fiyat gerilemişse tekrardan onlara takviye yaparaktan alış maliyetinizi düşürebilirsiniz. Yani aslına bakarsanız trade'e başladığınızda sizin kafanızdaki gibi gerçekleşmiyor her şey. Ama bir veya birkaç tane, e, stratejiniz varsa bu stratejiler size kazandırır. Yani coinler değil arkadaşlar, tamamen strateji size kazandırır. Bu arada görüyorum ki Bitcoin pumplanıyor, bir bakalım hemen. Ve görmüş olduğunuz gibi bizim buradaki bayrak bir hedefi gelmeye yakın. Şu anda da fiyatımız yüz bir dört yüzlerde. Evet, görmüş olduğunuz gibi Bitcoin yine bizi üzmedi. Aralık ayındaki pikimizi şu anda yapmaya çalışıyoruz. Umarım yüz on iki bine kadar çıkarırlar piyasayı. Ee, ama şu andan itibaren artık Bitcoin'u ister dört saatlikte ister günlük zaman diliminde stopla takip etmek zorundayız. Ama öncesinde Bitcoin'e şimdi kocaman bir alkış gelsin. yüz bin dolar gibi önemli stratejik, e, ve psikolojik bir hedefi nihayet gecikmeli de olsa getirmiş olduğu için biliyorsunuz bu değerleri biz aslına bakarsanız burada bir önceki döngüde bekliyorduk. Burada hepimizi çok üzdü.
Ama kurumsalları çok sevindirdiğini söyleyebiliriz. Evet, şimdi Bitcoin'a kocaman bir alkış gönderebiliriz. Evet ve an itibariyle yüz iki binlik hedefimiz de nihayet gelmiş durumda. Evet Bitcoin, sana çok teşekkür ediyorum, bizi üzmedin ama bu gece Bitcoin gecesiymiş. Altcoin'ler için ben videoyu başlatıyordum. Bir yandan da e, Bitcoin'daydı gözüm ama görmüş olduğunuz gibi rol çalmış oldu. Yapacak bir şey yok. Bitcoin'u bir takibe alalım. Ee, yarın altcoin videolarına tekrardan devam ederiz. Mustafa Üstadım, sana da sözüm vardı bugün altcoin'ler için. Çok özür diliyorum üstadım. Bitcoin'a e, maalesef Maalesef şu anda Bitcoin sahneyi aldı ve şu anda Bitcoin'u takip etmek zorundayız. Özellikle takibinizi dört saatlik zaman diliminde bir mum geriden stopla yapmaya özen gösterin dostlar. Bir sonraki hedef istasyonumuz yüz on iki bin olacaktır. Eğer tabii C I A rahat durursa belki de malı tepemize buradan boşaltmak isteyebilir. C I A'nin Bitcoin satışını dert etmeyin. Kurumsallar dört gözle piyasaya düşecek Bitcoin'leri bekliyorlar. Ve hemen de kapış kapış gidiyor çünkü. Biliyorsunuz yüz bin bir psikolojik dirençti, hem de çok kuvvetli bir psikolojik dirençti. Eğer yüz on iki bine doğru yürümeyi başarırsa o zaman piyasaya FOMO maksatlı ekstra bir hacim gelecektir. C I A'nin de satmaya çalıştığı Bitcoin'ler havada kapış kapış gidebilir. Gerçekten tarihi bir an yaşıyoruz şu anda. Evet arkadaşlar, ben de şu anda e, bu gece boyunca Bitcoin'u takip edeceğim. E, şu anda benim bütçemde, benim sepetimde Bitcoin yok. Eşimin var. E, kendisi de şu anda yattığı için onun Bitcoin e, bütçesini stopla takip edeceğim. Bu stop işini sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Bir sonraki içerikte tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Bu arada dün bebekle ilgili çok güzel mesajlarınızı aldım. Çok güzel yönlendirici mesajlarınızı aldım. Hepinize cani gönülden teşekkür ediyorum. Bizim bıdık ayağını sürerek gelmiş. Geldiğinden bu yana kriptolar uçuyor. İlk başlarda kriptolara vakit ayıramayacağım diye çok tedirgindim ama bugün itibaren teknik desteğimiz geldi. Bebek de birazcık daha huzurlu hale geldi. Bu videoda paylaşmak istediğim daha bir sürü şey vardı. Neyse onları artık yarınki videoya bırakalım. Şu an için Bitcoin yüz dört bini zorluyor arkadaşlar. Çok güzel bir değerdeyiz. Ee, çok da güzel gidiyor. Lütfen stopla takip etmeyi unutmayın. Onun dışında yarın tekrar görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol. Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.